Kütahya'da iki yılanın dansı saniye saniye görüntülendi. Kütahya'da ilk kez net bir şekilde iki yılanın dansı saniye saniye görüntülendi. Tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız, YouTube kanalımıza abone olun, bildirim zilini açın, yeni haber videolardan ve yeni videolardan haberiniz olsun. İşte konu ile ilgili haber. Kütahya Aslanapa Emrez köyünde Ahmet Karan adlı vatandaş tarafından cep telefonu ile iki yılanın dansı saniye saniye görüntülendi.
İlk defa görüyorum.
Ben de.
Söylediler bana daha önce de.
Burada.
İki tane yılan var oynaşıp duruyorlar diye.
Dayı zehirli yılan ha.
He?
Zehirli diyorum.
Zehirli midir?
Zehirli.
Nereden bildin?
Kafalarına baksana parmak kadar. İnce.